Merhaba YouTube. Bu sefer de Spigen'in Glas T R Ez Fit Optik Pro isimli natural titanyum olan bu lens koruyucusunu satın aldım. İkili paket. E, bin küsür T L'ydi. Ön siparişteydi. E, iş yerinde de aynı natural titanyum olan bir arkadaşım var. Onunla dedim ortak alalım mı? Hani yarı yarıya en azından maliyeti düşürmek açısından. Çünkü iki tane lens koruyucu setine ihtiyacım olmayacak. E, ve okey dedi. üç yüz elli T L gibi bir fiyata mal olmuş olacak. Faturasındaki fiyata bakarım tekrar. Ama bu civarlarda. Hoş geldin yaz indirimi diye bir şey vardı Spigen'in kendi sitesinde. Bir ay kadar bekledim bunun gelmesi için bu arada. İşte kolay uygulama, gerçek cam. İşte yağdan dolayı koruyucu bir yüzeyi varmış. O bir süre sonra gidiyor zaten. dokuz H işte sert bir yüzeye sahip. Spigen kılıflarla da uyumlu olduğunu söylemiş. Ürünün kodu da her şeyi bu şekilde. Böyle bir kutuda geliyor. Kutu içeriği de bu şekilde. Nasıl uygulayacağınızı burada göstermiş. İki adet lens koruyucuyu e, uygulama aparatıyla, çerçevesiyle beraber koymuş. Natural titanyum rengi dediğim gibi. Tozları falan çekebileceğiniz şey. E, yanında bez ve sökmek için böyle bir spatula gibi bir şey göndermiş. Şu tip ürünler Spigen'in içinden çıkması, onları özellikle saklıyorum. İşte kılıf, cam vesaire takıp çıkartırken oldukça pratik oluyor. Bu şekilde bir kılavuzu var. Bununla beraber üstüne oturtuyorsunuz şu arkadaki bantı çıkarttıktan sonra. Ve olay tamamen bitiyor. Tabii altında toz kalmaması gerekiyor. Eski fotoğrafçı olunca tabii lensi mensi sensörü korurken bu tip ürünlerle sürekli haşır neşir olduğum için evde bu tip ürünler mevcut. Ve bunun arkasındaki beki söküp hemen hızlıca oturtup üstüne bastırıyorsunuz. Çocuk oyuncağı. Press diyor üzerinde. Bastıralım. Press press. Evet, çıkartalım. Hop. Oldu bitti maşallah. Bakalım. Gayet güzel. Kasanın rengiyle de uyumlu. Bakalım kılıfla nasıl olacak. Beklentimin çok üstünde oldu bunun kalitesi. Gayet de güzel. Şöyle tozunu da alalım. Montajı bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanızı da rica ediyorum. Hoşça kalın.